Aday adayımız Mevlüt Ali, Ali Halıcı'yı kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Halıcı. Sürenizi başlatıyoruz.
Sayın Divan, Sayın Başkanlarım, teşkilatımızın değerli mensupları, öncelikle hepinizi sözlerin en güzeli olan Allah'ın selamıyla içtenlikle selamlıyorum. Bana verilen süreyi aşmadan konuşmamı iki bölümde gerçekleştirmek istiyorum. Nihayetinde de bir dua yapacağım nasip olursa. İlk bölümde kendimi tanıtacağım. Kardeşiniz Mevlüt Ali Halıcı kimdir? İkinci bölümde de neden siyasete girdiğimi, hedefimin ne olduğunu sizlere açıklamaya çalışacağım. bin dokuz yüz elli yedi yılında Pazar ilçesinde doğdum. İlk, orta ve lise hayatımı, lise eğitimimi Pazar'da yaptım. Çocukluğumu ve gençliğimi Rize'de geçirdim. Bu toprakların ruhuyla yoğruldum. Onun dışında her yıl istisnasız iki dönem yurt dışında görevliydim, olmadı. Her yıl istisnasız ailemle birlikte tatilimin tamamını Rize'de geçiriyorum. Dolayısıyla her yıl Rizeliliğimi bir kez daha canlandırıyorum. Şimdi eğitim kısmına geleceğim. Eğitim sürecim biraz uzuncadır, devam etmektedir de. İlk üniversite eğitimimi Ankara Üniversitesi Fen Fakültesinden Fizik Yüksek Mühendisi olarak mezun oldum. Daha sonraki yıllarda Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesini tamamladım. Ve bin dokuz yüz doksan doksan iki yıllarında ise Amerika Birleşik Devletleri'nde ekonomi alanında master yapmak nasip oldu. Benim eğitim sürecim burada durmadı. Özellikle gençlere ve yarının gençlerini yetiştirecek olan bacılarıma sesleniyorum. Eğitim ömür boyu devam eden bir süreçtir arkadaşlarım. Ben şahsen şu anda Arapçamı geliştirmek ve İslami bilimlerin alandaki bilgimi artırmak için iki kursa daha devam ediyorum. Fransızca, Arapça ve ileri derecede İngilizce biliyorum. İş hayatıma gelince, Kamuda görev yaptım. İlk işim İmar İskan Bakanlığı'nda enerji alanında Ar-Ge mühendisi olarak vazife yaptım. Dört buçuk yıla yakın çalıştım bu kurumda. Daha sonra Devlet Planlama Teşkilatı'nda bir sınavla geçtim. Dört yıl değişik projelerde yatırım teşviklerinin incelemesinde vazife yaptım. doksan yılında Amerika Birleşik Devletleri'ne az evvel bahsettiğim gibi ekonomi alanında master yapmak için gönderildim. doksan iki yılına döndüm. Dönüşümde Hazine Müsteşarlığı'nda, Başbakanlığa bağlı Hazine Müsteşarlığı'nda vazifeye başladım. Dört yıl daha burada devam ettim. Şube müdürü olarak. Bir kez daha bize yurt dışı göründü. Dediler ki Avrupa Birliği Merkezi Brüksel'e müşavir olarak diplomatik bir görevle gideceksiniz dediler. Avrupa Birliği Merkezi Brüksel'de üç yıl vazife yaptım. doksan dokuzuncu yılın sonunda ülkeme döndüm. sekiz yıla yakın merkezi birimde uzman ve daire başkanı olarak çalıştım. iki bin sekiz yılı oldu. Bu defa bir kez daha görev yine çıktı. Yurt dışına, Kıbrıs'a gittim. iki bin on birde döndüm ve o günden sonra seçim başlayana kadar da tüm kurumda vazife yaptım. Değerli arkadaşlarım, bunun dışında Japonya'dan Sovyetler Birliği'ne, dönemin Sovyetler Birliği'ne, Avrupa'dan Amerika'ya birçok defa geçici görevlerde bulundum.
Son bir dakikanız Sayın Halıcı.
Geçici görevlerde bulundum. Şunu ifade etmek istiyorum. Yurt dışındaki görevimle edindiğim tecrübe ışığında şunu kesinlikle söyleyebilirim ki sizlere. Avrupa seksenli yıllarında yaşayan ölüm döşeğindeki bir ülke. Amerika altmışlı yıllarında yaşayan baharın sonundaki bir ülke. İnanın Türkiye yirmili yıllarını yaşayan civa gibi delikanlı bir ülkedir. Siyasete neden girdiğini sorusuna cevap vereceğim. otuz üç yıllık kamu merkezde ve uluslararası alanda deneyimim var. İstedim ki bunu siyasi alanda kullanayım. iki bin yirmi üç vizyonu var. Yeni Türkiye davası var. Arkadaşlar, yeni Türkiye davasının başarısıyla adaletin hakim olacağı yeni bir dünya düzeni kurulacaktır. Yeni Türkiye demek yeni dünya demektir. Bunu hepimiz kafamıza yerleştirelim. Sayın Cumhurbaşkanlığımızın önderliğinde devam eden bu, bu davayı, bu davanın içinde yer almak için siyasete girdim.
Süreciniz tamamlanmıştır Sayın Halıcı.
Başkanım, duam var, onu bitireceğim. Rize Spor kadar önemli olduğunu düşünüyorum bu duayı. Müsaade ederseniz. Seçimin şarkısı olur da seçimin duası, Seçimin duasının da olması düşüncesiyle Atamız Süleyman Şah'ın oğlu Ertuğrul Gazi'nin Halep seferini çıkarken bir duası var. Bu benim için değil, hepiniz için geçerli olduğu için müsaade edin. Şöyle diyor. Ey gökleri ve yerleri yaratan Allah'ım, sana yöneldim. Niyetim yeni bir yola revan olmaktır. Sen bu yolun sonunu hayırlara çıkar. İsteğim taht sahibi, taç sahibi, mal ve mülk sahibi olmak değildir. Yüreğimden geçen senin adınla çıktığım bu yolda senin adını yüceltmektir. Bundan başkasına gönlüm kayar, aklım giderse beni doğru yola çevir. Adını yüceltmek için çıktığım bu yolda gönlümü dünyaya kaydırma. Aklımı şeytana uydurma, başımı yere eğdirme. Allah'ım bana ve dava arkadaşlarıma senin yolunda hizmet etmeyi ve hayırlara ermeyi nasip eyle. Amin. Allah'a emanet olun.
Çok teşekkür, çok teşekkür ediyoruz Sayın Halıcı.